Lezzete Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir yufkayla 4 çeşit kahvaltılık tarifi vereceğim. Ve yufkamı kişi başına göre keselim. Ben daha önceden kestim. Ve iç harcını da istediğinizi kullanabilirsiniz. 2 tane yumurtanın içine 1 çay bardağı sütü ilave edip yeteceği kadar tuz, güzelce çırpalım. Tavama çok az yağ aldım ve her yere yayıyorum fırça yardımıyla. Kesmiş olduğum yufkadan bir tane tavama alıyorum. Ve içinde düzelecek şekilde kenarları katlayabilirsiniz. Bir kaşıkla hazırlamış olduğumuz sosu üzerine bu şekilde yayalım. Her tarafa gelsin. Yumurtamız biraz piştikten sonra yufkamızı ters çevireceğiz. Ters çevirelim. Sos tarafı altta güzelce kızarana kadar sonra iç harcını koyuyoruz. İstediğiniz iç harcı koyabilirsiniz. Ben önce kaşar peynirli kenarlardan katlayalım. İkinci yufkamı da zeytin ve üzerine kaşar koyuyorum. İkincisini de alıyorum. Üçüncüsüne de beyaz peynirle yapıyorum. Kenarlardan katlayıp bu tarafı da çevirelim. Dördüncü yufkamı da aynı şekilde sosunu döküyorum. Yağ biterse tekrar azar azar yağ tavanıza alabilirsiniz. İsteğe bağlı salam, sucuk koyabilirsiniz. Kalan kaşarları da arasına koyacağım ve tekrar üzerine salam. Tekrar kenarlardan katlayalım. Bu şekilde tamamladık. Yumurta yemeyen çocuklar için umarım faydalı bir video olmuştur. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.